Bütün yurttaşlarıma özellikle çağrı yapıyorum. Şiddetten uzak durun. Hükümet bu konuda provokasyonlar yapabilir. Şiddetten besleniyor. Eli silahlı insanları gösteriyor. Eli silahlı insanların kim olduğunu sordum. Herhangi bir yanıt şu ana kadar almadım. Taksim Meydanı'nda tomalara molotof kokteyli atan polisleri gördük. Yüzü peçeli. Acaba o eli silahlı olanlar da mı öyle? Biz toplumun huzuru için, bu ülkenin huzuru için hiç kimsenin eline silah almamasını isteriz. Eğer birisi eline silah alıyorsa, toplumun huzurunu bozuyorsa onu ortaya çıkaracak olan da siyasal iktidardır. Taksim'de gezi eylemleri yapılacaksa, insanlar gezi yapacaklarsa barış içinde anabilirler. Eylem yapmalarına izin vereceksiniz. Eylem ne yapacaklar onlar? Bir, türkü söyleyecekler, şarkı söyleyecekler, rahat kol kola oyun oynayacaklar. Bunu yapacaklar. Ama siz şiddet uygularsanız şiddet şiddeti doğurur. Bütün ülkelerde demokrasi nasılsa bizim ülkemizde de öyle olsun istiyoruz. Yani insanlara yasak getirmek doğru değil. 21. yüzyıldayız. Yasaklarla nereye gideceğiz? Eğer huzurlu bir toplum istiyorsak, hukukun öngördüğü, bütün dünyanın öngördüğü, anayasamızın öngördüğü çerçeve içinde bırakın insanlar yürüsünler, ne olacak? Bırakın eylem yapsınlar. Ne olacak? Yani eğer birisi eline silah alıyorsa yakalayıp yargının önüne çıkarsınlar, bir itirazımız yok ondan. Ama insanlar huzur içinde kol kola, omuz omuza şarkı söyleyip, türkü söyleyip gezeceklerse, Gezi Parkı'nda dolaşacaklarsa ne olacak yani? Ellerinde karanfil, ellerinde çiçek, yani ellerinde kitap. Yani bu insanlardan topluma zarar gelmez. Toplumu kazanmalıyız, gençlerimizi kazanmalıyız. Onlar delikanlı, onları hoş görmeliyiz. Siyaset kurumu biraz geniş olmalı, açık yürekli olmalı. İnsanını sevmeli, insanına saygı göstermeli. Onun tepkisini anlayışla karşılamalı. Bunu yapmalıyız. Tam tersini yapıyoruz. Öfkeyle gidiyoruz, şiddetle gidiyoruz. İnsanlar ölüyor, biz cam çerçeveye üzülüyoruz. Ya insan öldü. İnsanın ölümünden insan nasıl sevinç duyabilir? Böyle bir toplum haline Türkiye'yi getirdiler. Ama ben inanıyorum, bu ülkenin sağduyusuna inanıyorum. İnsanımızı seviyorum, insanımıza güveniyorum. Onlar bu ülkeyi gerçekten güzelleştirecekler. Demokrasiyi de kökleştirecekler. Her tepki mutlaka demokrasi için bir kazanım olacaktır diye düşünüyorum. Biz bunu kazanıma dönüştürdüğümüz ölçüde Türkiye'de demokrasiyi güçlendireceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar.